Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü Rocket League videomuz benim uzun zaman sonra atamayacağım, ay uzun bir süre atamayacağım videoların habercisidir. Biliyorsunuz okullar başladı. Tabi gene oyun oynayacağım ama o kadar az bir süre ki yani bu videoyu koymak için bile editleyeceğim, şey yapacağım falan için ee, bir de benim belirli bir oyun sürem var. Hiç yetmiyor. Bugün öyle küçük bir istisna, normalde bugün de oynamamam lazım. Günlerden perşembe. Ben videoyu ne zaman atarım? Yani bilemem. Bugün atarım ya. Perşembe atarım. on iki Eylül Perşembe iki bin yirmi dört atarım. Uzun bir süre video gelmeyecek. Sizinle son bir Rocket League videosu çek çekmek istedim. Bu arada yeni şey aldım, nasıl? Çok ağır çekim değil mi çok? Yani ben oyuna girdim. Girer girmez bana bu geldi. Bu arada sesim biraz kötü. Bu Gaiden. Yani bu size de geldi mi? B M W'nin tekerleği geldi. Uy, çok iyi. Bu ne abi? Bu ne? Kaprek zaten her şey uyuyor. Maşallah. Abi bende neden iki tane Cybertruck var? Hem Fortnite hem Rocket League görevlerini yapınca geliyor. Ya şunu çok sevdim bu arabayı da. Oğlum bende O M bir sürü mü O M var lan? Star Chain. Oğlum ben bende neler olduğunu ben bile bilmiyorum şu an. Hediye geldi galiba bunlar. Ne oynayalım? Klasik girelim mi? Ee, ne yazıyor orada? Estadio Vida. Daha demin ekranımda şey geldi. O gitti. PlayStation'da kayda başla kayda başlarken geliyor. Bismillah. Hmm. Onun top neden bana mı öyle geliyor? Gravity zayıf mı? Ki normal bir ve bir geldim. Geldim ve girdim. Pas. Aa! Ben gol mü attım? Ayakta oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Adam öldü. Ayakta oynuyorum.
Ne sandık? Benim kaleme ne arası lan o? Şu turboyu bir kap abisi güzelinden. Sağ ol eyvallah. Nasıl lan? Zıplamışım. Sorun yok. Sorun yok. I'm not good. I'm good, I'm good, I'm not good. Ah. Karem bozuk da benim. Kumandam bozuldu. O yüzden bir sürede Fortnite gelmeyecek. Klavyeyle alakası bu, tamam mı? Bilgisayar oynarsam bile klavye şey bağlıyorum, siz söyleyin. O kadar. Ay, ay, ay. Arkadaşlar okullar başladığı için yani bir sürede çekemiyorum. Like atmayı unutmayın. Beni özleyecek misiniz demeyeceğim çünkü kim beni özleyecek lan? on sekiz abonem var benim. Aynen gelecekte ben bu videoyu izleyince bir aboneye bile düşmüşümdür. Aynen. Biraz kenar arabanı sıçtı, tampon gitti ama. Abim çalım yapıyorum, ne yapıyorum? Şekilli şukullu hareketler. Bende turbo yok mu abi? Bende turbo yok mu abi? Bu maçı kazanacağız inşallah. Ayaktayım. Ananı. Aynen küfretmenin en iyi yolu abi. Ananas demaktır. Şimdi gerizekalı ben. Ay ayakta oynayınca görenler bile korkuyor lan. Ay abi benim sesim sesim şey ya. Ses bozuk şey. Adam teslim oldu gerizekalı. Dur.
<laughs> Oğlum kırk sekiz pingde nasıl ünlem verebilir lan? Neyse gelelim. Arkadaşlar müziğimi dinleyerek oynayayım mı bir sonrakinde? Hı. Aa, hala bekliyorum bu arada ya. Müziğimi dinleyerek oynayacağım lan. Şak şak şak. Ne yapayım? Hadi maç başladı. Şarkımla din oynayacağım abi. Adam A F K. Ben daha deminki elemanım. Ya kes abi, kes kes. Evet. Şimdi oturarak oynayacağım. Fortnite geldi. Adamım be. Ellerinden öpeyim. Müziğim açıldı. Kam- top kamerası açıldı. Öldü. Ne? Ne yaptın lan sen? Top içimden mi geçti? Ne sandın? Geride kaldı. Şunu ala alamadım ya. I play Fortnite. <laughs> Ben de senin gibiyim adamım. Favori oyunum Fortnite. Okey. Kötü yerde. Oğlum çok güzel vurdum lan. Topa, topa bir şekilli şukullu vurdum ha. Aynı ben. Ananas. Ayakta oynuyorum abi. Kalktım. Müziğim de var. Ya zaten şu an punk açsam adam ölmüştü de. A- acıdım. Bak saygımdan. İnsan saygıdan mı acır lan? Ananaslar aşkına. Tüm ananaslar aşkına bu adama yenilmeyeceğim, tamam mı?
Ben müzik dinliyorum. Ses yükselt. Ayakta oynarken ne oluyormuş gör. Kareye bastım, çalıştı bu ya. Girdi mi? Ah be. Hadi bakayım. Gir karem çalıştı ama yetişeme. Ay! <laughs> Çok endişelendim ya ama. Aga be giriyordu ya. Adamın turbosu var. Ama fullde. Eyvallah. Kare çalış lütfen. Yarım yamalak çalıştı. Kalem neyin kafasını yaşıyorsun abi? Ağabey sen zor tingen. Aa, güzel kurtardı. Helal. Ben bunu yenilmeyeceğim. İsmi en sevdiğim oyun olan birine zaten yenilmem. Oğlum Rocket League oynuyorsun bir. İkincisi Rocket League oynarken neden adını başka bir oyun adını yaparsın? Çünkü sadece kız zekalılar yapar. Anladın mı dostum? Burada bilmece var. Bilmecenin cevabı sen. Deyip deyip kendim kaybetmem inşallah. Amin. Allah'ım lütfen ben kazanayım ya. Zaten okullar var. Bize ders var, onun öğretmenlere yok.
Onu alırsam bir ihtimalim var demektir. Hele adam oradaysa. Oh! YouTuber burada bebeğim. İkinci kulaklığı da takıyorum. Tam dik pozisyondayım. Biri beni arasa duymam. Uzatmalar. Bari havada poz vereyim, bekle. Did I stutter? Şarkının adı. Creepy Woods. Pingim varmış be. Ha. Abi ben kaybedeceğiz sandım. Bak sesim de geldi. Oğlum çok heyecanlandım la. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen kaliteli bir şey çıksın. Amin. Bismillah. Bu ne la? Bu ne verdi? T P ödülü. Allah Allah. Ay bu ne T P yok. Arabamı değiştireceğim. Ve bir şeye bakmak istiyorum. Yıldırım ve değişti. Ha. Yarı parlak. Zipper. Zipper'dan ha creepy bu. Bu ne ya? Benim kilo. Helal var. Çok severim. Bu Mint'i hala seviyorum. Bununla yirmi bir galibiyetim. Bununla da otuz beş galibiyetim. Bununla yıllardır oynuyorum biliyor musunuz? Bu YouTube kanala başladığımdan beri iyi oynamaya başladım. B M W One serisi güzel değil. Nissan Silvia hiç oynamadım. Nissan Fairlady çok güzel ya. Ama çok kullanmadım. Porsche dokuz yüz on bir Turbo da güzel.
Tesla ile oynayayım mı lan? Her şeyden iki tane var, bu ne? Ne oynayacağımı buldum. Bununla. Evet bununla. Vulkan'la oynayacağım lan. R S House. Uzay solucanı ne? Güzel. Creepy Boost bunda olur mu abi? Ay. Süper. Uy, süper. Hayır. Pardon, özür dilerim. Galatasaray değil. Creepy Boost. Bunu da Creepy Boost yaparsam. Karbon fiber olsun. Oo, güzel. Parçalı. Bu ne? Yok abi, parlak yap ya biraz. Ay. Ben niye çıktım ki daha demin? B M W One seviyesi değil. Copyright değil. Nerede o? Bende bile olduğunu bilmediğim Start Chain. Roketin roket gelince özel şeyi var ha. Oğlum neden hep hepsi?
Bunu deneyeyim mi? Dinlemiyorum bile ya ben. Bu ne ya? Yürü git. Hmm, gerçek ben gibi ya. Motion. Çok güzel ya bu. Oh! Ha, klasman maçlarını tamamlayamadım. Arkadaşlar turnuvayı sizinle göremeyeceğiz, evet. Ama var ya ben bu rekabetçide üç üç drop shot oynayacağım sizinle son bir kez. Abi drop shot ben çok seviyorum ya. Bilmeyenler için söyleyeyim. Abi amacın topu yere değdirmemek. Top yere değince yerde bir... Kulaklığım düştü. Top yere değince yerde bir sembol oluşuyor. O, o sembolü bir kez daha değerse oraya bir boşluk oluşuyor. Sen o boşluktan geçebiliyorsun ama o top boşluğa gelirse şu çizginin hangi tarafında olduğuna bağlı, görüyor musunuz? İşte oraya düşüp gol oluyor. Ve topu e, patlatabiliyorsunuz. Patlayınca değdiği yer daha da güçleniyor. Aha bak patladı. Değil mi abi? Bu bir de şey gibi, ısı güdümlü gibi. Böyle bak şu an biz vurduğumuz için turuncu ya, bize değince bir şey olmuyor. Ama bir mavi takım üyesi dokunup öyle bir şey yaparsa, bize atarsa işte nane yiyoruz. Abi bu arada bunun tek formu patlamış hali değil. Bir, yine patlıyor da bu sefer daha farklı patlayan hali de var. Ne oluyor biliyor musunuz? Şey oluyor bakın. Şey. Aynen şey oluyor kanka. E bak şu an patladı ya, elektrikli yıldırımlı bir şey ya bu. Çok daha yıldırımlı, elektrikli, süper bomba gibi bir şey oluyor ki nane yedik. Aha bak. Bir kez daha vurayım mı? Uy, takımın kralıyım. Kralıyım. Hı? Zaten. Aha bir kez daha vursak.
Hadi biri daha geçirse. Geçirdi biliyor musun şu an? Nana yeriz. Nana yeriz abi bak. Nanayı yeriz. Çok güçlü abi top şu an. Elektrik isko. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Tokimotomura. Eyvah. İlk delik bizde açıldı. Happy birthday. Mandalina'nı suyu. Vurursam var ya. Oğlum ben günün kurtaranı mıyım lan? Bakın boşluk. Yemelisin bunu yoksa yersin yumruğu. Aha nanayı yediler. Günü kurtardım bro. Ha. Abi nasıl kurtardınız lan o topu? Eyvah. Daha demin ilk defa birini Rocket League'de vurarak günü kurtardım lan. Aha! Bunu benim yapmam lazım. Peki. Gir. Mango, mango, mango. Bana hangi müzikler var? Bunu duymadım. Bir tane müzik buldum ama açamadım. Çünkü zaman hadi açtım. Hayır, hayır. Günü kurtardım bebek. Bir daha kurtarır mıyım? Hayır. Başka bir şey. Abi kulaklığım.
Buldum. Niye vuruyorsun gerizekalı kardeşim? Dokunmayacağım lan topa. Allah ya. Beyin yerinde şey var galiba. Oğlum ne yaşanıyor lan? Müziği açtım. Oyun kafayı yedi şu an. Herkes coşuyor lan. Hadi be kare be kare çalış. Benim takımım rekabete girersem böyle oluyor. Kurtar. Bye. Oğlum bu ne lan? Mivin şarkısı mı? Bye bye bye. Bye bye. Uzatmaya gir abi. Hemen kurtulduk. Ping, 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 ping. İki delik. Hiç yoktan niye? İzle adamı bak ya. Ne güzel vurdu lan. Kıskandım. Arkadaşlar kıskandım. Bay bay. Evet arkadaşlar. Uzun süre bay bay. Görüşürüz falan. Sizi çok özleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun süre video atamayacağım. Bay bay. <laughs> Özleyeceğim lan.